Bir de gene bir şeyler kapmışsın Kuzey Kaptan'dan, Yıldız Kaptan.
Oh hey, bütün balıkları sen mi tuttun? Sen mi tuttun bütün balıkları acaba?
Ya Yıldız'cığım, beni öpmemek için balıklara azıcık daha konsantre oldun o kadar.
Ben oysaki bütün balıkları senin için tutmuştum.
Ne?
He, senin için ha orada kızartıp sağ yedirecektim.
Vallahi mı?
Vallahi böyle güzel unlu, yağlı taş ocakta kızartıp sağ verecektim ama istemiyorsan.
Sen benim delibaş yıldızıma bak, erkeğine balık yapıyormuş ya. Sen ama en büyük balığı tuttun, küçük balıkları sal artık.
He, hem de en koca burunlusunu.
Ya o koca burunluyu öpmezsen yakında kaçıracaksın elinden.
E kaç ula, kaç o zaman ha tutan mı var?
Bir tut diyorum işte.
Esma.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Tavayla un getir bana, balık kızartacağım.
Oh, hemen abla getireyim.
Yoruldum ha.
Ya ben de.
Uy.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük Şükrü.
Şükrü nerede benim kızlar?
Bilmiyorum ki bugün hiç görmedim onları. Evdedirler herhalde.
Şule'yi gördün mü? Kendine geldi mi?
Ya o şeytana bir şey olur mu abla? Ne merak ediyorsun onu ya?
Ula öyle deme, yazık kadına.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam Pampa. Hayırdır, Nahide okla yay mı aşerdi?
Ne alaka ya? Kendim bizzat yaptım. Şuna bakar mısın? Nasıl olmuş?
Çok iyi.
Ya ama abi en son yayla okla uğraştığında Poyraz'ı vurmuştun. Dikkat et.
<laughs> Gene vurdum.
Ne?
Tamam kızım panikleme, ne olacak o kılçığa? Hiçbir şey olmuyor. Yedi canlı o. Bana bak. Kuzey Efendi kalk da bir kapışalım.
Niye kapışıyoruz ya?
Oğlum işte hangimiz daha güzel nişancı bir görelim bakalım. Okta hangimiz daha iyi.
Görelim ula. Şükrü git içeriden bir elma kap gel. Dur şuraya. Koy kafana. Vuracağım. Tamam.
Ya Şükrü saçmalama.
Ya abla bir oktan korkacak değiliz herhalde yani. Hadi.
Ya hayır hayır ha durun. Hayır istemiyorum.
Hadi.
Bana bak dur. Gidin başka yerde oynayın. Ben hem burada balık kızartacağım.
Bu ne ya? Her şeye karışılıyor. Tamam gidek ormana. Ormana gidek de Sefer Tuğrul'un nasıl yetenekleri varmış göstereyim sana.
Bana bak. Atıcılık dediğinde bir Kemankeş Kara Mustafa Paşa, iki ben. 12'den vurmayı iyi bilirim.
Kuzey bana bak. Geç kalmayasın ha. Balıklar hemen pişer. Tamam mı?
Ne yapıyorsun lan? Benim yanımda abartma, yürü. Otur kız sen de.
Bu ne ya?
Sinirlenmeyeyim ha sonra.
Tamam.
Ver lan elmayı.
Elmamı vursaydılar iyiydi abla ya.
Ya Şükrü boş konuşma, boş konuşma. Haydi git Esma'ya yardım et. Tavayı getirin bana hadi. Balık kızartacağım. Unla yağı da unutmayın ha.